Evet, çekvalf montajına geldik. Çekvalflerimiz oldukça uygunsuz monte edilmiş ve tamamen sağlıksız biçimde. Şimdi şöyle çekvalflerimizi gösterelim. Zaten içeriye fare girmiş, burayı kemirmiş. Görmüş olduğunuz gibi. Şu anda herhangi bir fonksiyon yok. Şöyle hatta bakın çok hemen uçta bir yer tutuyor. Fare kemirmiş. Fare kemirir mi demeyin. İşte fare bunu kemirmiş. Bu da diğer çekvalf. Bu da hemen ağızda duruyor. Bu şekilde. Plastik klepe. Herhangi bir fonksiyonu yok. Bu da bitik durumda. Bunları kaldırıp atacağız. Şimdi rogarımızı çekvalflerini söktük. Montaj için kırmaya başlıyoruz. Çekvalf montajımızı gerçekleştirdik.
Değil mi?
Sabitleme işlemini de yaptık.
İşler tamam.
Şu an herhangi bir sıkıntı yaşamayacak şekilde montajımızı gerçekleştirdik.